Bir tohum ekildikten iki ay sonra topraktan dışarı çıkmış ve çıktıktan sonra her ay boy uzunluğunu beş santimetre artırmıştır. Toprak üzerindeki boy uzunluğunun zamana göre değişimi. Toprağın üzerindeki boy uzunluğu iki ay sonra topraktan dışarı çıktığı için başlangıçta, yani iki aya kadar hep sıfır konumunda olmalı boyu. Her ay beş santimetre artırdığı için üçüncü ayın sonunda boy uzunluğu beş santimetre olur. Bu durumda doğrumuzun grafiği şu şekildedir. Bağımlı değişken boy uzunluğudur. Bağımsız değişken geçen zamandır. Doğrusal denklemi yazarsak eğer boy uzunluğu eşittir. Normalde zamanla uzama miktarını çarpıyoruz ama ilk iki ay uzamadığı için uzayan miktarı x eksi iki ay şeklinde gösteririz. Bu durumda beş çarpı x eksi iki şeklinde yazmış oluruz.